Evet. Hayır, direkt havalı ve sıfatları çıkıyor diye bağlı.
Evet arkadaşlar, canlı yayınımızı başlattık. Sesim geliyordur umarım. Zaten bence geliyordur. Sorun yoktur umarım. Bugün Ramazan Talha yanımda. Kendisi GTA 5'i bugün onunla beraber deniyoruz. GTA 5 bayağı güzel bir oyun. Severek oynadım. GTA yani bu gerçek mi inanamadım yani. Bakalım, bir de çok gerçekçi yaptıklarını söylüyorlar. Hemen gidelim o zaman biz de. Michael'ın arabasını aldık, hemen sürüşe geçtik. Kaza yapmamaya çalışıyorum. Şöyle gidelim bir güzel. O çekilin çekilin çekilin.
Haçi.
Aslında tamam. Taksiyle aslında taksiyle gidebilirdik ama taksiyle gitmeyi önermiyorum. Sıkıcı, taksiyle niye gidelim? GTA 5'te de araba sürmeyeceksek ne yapalım yani? Taksiyle 5 dakikada giderdik yoksa. Şöyle hızlıca, şöyle insanları çarpmadan, polisler gelmeden direkt hızlıca gidelim arkadaşlar. Gerçekten yaban domuzları çok gerçekçi gözüküyordu ben gördüğümde.
Berat kendini kapat, ceza gelsin. Kapat, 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 kapat. Kapat Berat, her şeyi kapat. Kapat.
Ne alaka?
Ceza yersin. Bir şey ne sen? Yemek kaybettim hastanesi. Tamam mı?
Arkadaşlar yan tarafta kötü bir poster var. O yüzden kırmaya çalışıyorum ekranı. Tamam. Tamam, düzelttik arkadaşlar. O posterden kurtulduk. GTA 5 niye böyle şeyler ekliyorsun? Anlamış değilim Rockstar Games. Oyunların 10 yaş üstü olsa daha iyi olurdu. 7 yaş üstü olsaydı.
Abi neyse. Ben her şeyi koyacağım. Bulamazdım. Silah.
12 yaş olsaydı arkadaşlar yani.
Evet, gösteriyor.
12 yaş olurdu.
Arda silah kullanamazlar. Küfür kullanamazlar. Artı 18, hani 18 yaş yapabilirsen öyle şeyler eklemek zorunda değilsin.
Yani arkadaşlar. Yani arkadaşım yani niye böyle şeyler ekliyorsun? Niye böyle poster?
Bunun yaşı kaldı.
Ay geyik arkadaşlar. Gerçekten geyik varmış bu bölgelerde. Yaban domuzları var diyorlar. Biz geyik gördük. Sıkın. Tamam. Tabancam niye sıkamadım lan? Çabuk çekil Tala. Çabuk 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 çabuk. Göremiyorum. Greywood. Oo, arabayı vurduk. Geyikler nerede? Göremiyorum lan. Kaçtılar ya. Yakalayamadık arkadaşlar. Neyse.
Abi.
Şöyle ben bir radyoyu değiştireceğim. Abi sizin radyo bu işte.
Ben hayır. Los Santos bile, Los Santos bile para kazanacağız. Satın al, satın al Berat, hayır ya. Los Santos bile dinleyicini göster. İşte ondan satın al. Los Santos al Berat. Los Santos başlıyor. Bunu satın al.
Nasıl satın aldım?
Abi şu satın. Boş al. Hadi Berat, hadi ya. Ben sen bizi zararını söküyorum. Çok güzel yatırdım. 6.000 7.000 TL yatırdım. Hadi tekrar zengin yapacağım karakteri ya.
Hadi yapma biraz kurban olayım. Los Santos bile ya para gelecek bize.
Arkadaşlar şarkı güzel mi? Ben beğenemedim.
Domuz.
Bu şarkı iyi mi?
Evet. Abi sen çok iyi.
Çekilin. En hızlı gel hızlıca. Ben bu radyoyu da beğenmedim. Tamam geldik arkadaşlar, geldik geldik geldik. Hani bakalım neredeler. Şöyle etrafı zarar vermeden, arabamı da patlatmadan gitmek istiyorum. Lütfen çekilin. Yemekte de burada galiba. Besin kaynakları. Şöyle bir etrafa bakalım. Bu radyoyu da beğenemedim ya.
Hadi ben şey yaptım. Hadi işte. Direkt oyunun deponuya verdim. Bak ben. İşte yazardım.
Ah arkadaşlar gerçekten buradalarmış. Ezdim bir tane. Arkadaşlar Michael keltoş kafasıyla buraya geldi.
Hoppa.
Şöyle ooo. Hızlı hızlı. Nerede? Ben bir tane ezdim oradan. Arkadaşlar kamerada yakalanıp yok olan galiba 3 harfli domuz gördük arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar gördünüz değil mi? Kameralara gözüktü ama yok oldu. 3 harfli bir domuz gördük. Şu an neredeler? Ezdim de bak, bir tane ezdim de yani. Altta bir yerlerde olmasa lazım. Araba çöp oldu ya. Yangın mı çıkalım? Arkadaşlar cinli domuzlar.
Tamam arkadaşlar çıkamıyoruz. Artık yapacak bir şey yok. Devam. Bas. Ama arkadaşlar gerçekten ben gördüm ama yani değişik geldi. Arkadaşlar galiba bunlar domuz eksi.
Ay.
<laughs> Yani başka bir mantık içeremiyorum ben yani. Yaşadığım olay çok değişikti arkadaşlar. Oo çarptık. Kaza yaptık. Hayır hayır hayır, oraya düşmemeliyim, düşmemeliyim, çevir. Arkadaşlar araba bayağı dumanlı çıktı. Yeni araç bulacağım. Zaten burada hiç insan da geçmiyor ya. Bir de gece vakti ya, kim ne yapacak? Şöyle hızlıca gitmeye çalışıyorum. Ben nereye doğru gidiyorum bu arada? Birazcık daha oralara doğru ilerleyelim. Şöyle ooo. Yollar bayağı değişik bu arada. Şöyle.
Ben de yapmadım dedim ki. Haber tutar.
Motor var. Üzgünüm dostum. Aa, Trevor. Trevor arkadaşlar, Trevor.
Görmemiş. Şimdi ben de deneyeceğim.
İyi misin?
Tamam.
Ne? 13 dolar çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar size özel şarkı çalacağım. Açtım. Radyomuz kötü diye bu müzik de yapalım. Ya Spotify açacağım ya.
Şimdi.
Hadi açsana.
Havalı ejder.
Deus pediu para te falar. Fenerbahçe Kasımpaşa. Deus pediu para te falar.
Ya düzgün şarkı aç.
Fenerbahçe Kasımpaşa maçında.
Şurada.
Hem de ya. Şarkılardan dinletirim.
Helalar olsun size. Arkadaşlar bugünkü hedefimiz dağların en tepesine çıkmak. Hem de 289. Ağlar lan. Komik. Ha, gram komik desin. Ne yapıyorsun sen? Ya ne yapıyorsun? Yürü git. Arkadaşlar bilerek çarptı. Gözünüzle gördünüz siz de. Ama bu arada Spotify yüklüyorum.
Başlarına donduruluyor.
Geyik mi var arkadaşlar? Geyikçim sakin ol, geliyorum. Hani gerizekalı. Arkadaşlar geyiği gördünüz mü? Ben gördüm. Oha yanımdan geçti. Geyik mi o?
Çiçek. Abi çiçek. Abi çiçek.
Lan bu çita.
Çiçek. Çiçek. Çiçek.
Arkadaşlar hızlıca geçiyoruz. Hızlıca.
Çiçek.
Paranormal şeyler oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an cidden GTA 5'te paranormal olaylar oluyor. Çita bize saldırmadı. Görüyorsunuz buraya bir araba geldi. Arkadaşlar ben bu arabadan şüpheleniyorum. 3 harfli arabası olabilir.
Abi.
Plakasına bakalım. Oo. Camlarını kıralım.
Abi. Abi.
Çığlık sesi falan gelirse şaşırmayın arkadaşlar. Söylemem, bu çiteye bakalım. Çita da bana paranormal geldi.
Abi işte bu da.
Bu ne lan? Bu ne?
Bu da bir şey.
Taşmış tamam ya. Kaplumbağa sandım lan bir anda.
Abi bu
Çitanın cesedi nerede? Dur dur. Burada bir yerlerde de. Burada bir yerlerde öldü çünkü.
abi. Çiçek.
Arkadaşlar ben şimdi az önce burada bir yerlerde öldürdüm. Çitayı görebilen varsa yazsın bana lütfen. Ben burada öldürdüm.
Çiçek de öyle bir çiçek. Gördüm işte.
Çita bana saldırmadı arkadaşlar. Paranormal bir olay bu. Çok değişik bir olay. Ateşi olan... Arkadaşlar çita galiba yok oldu.
Abi.
Ne oluyor? Yokuştan doğru atlıyoruz o zaman.
Şimdi
Oo. Michael özür dileriz. Şöyle ben bir tabancamı alayım. Şöyle bir yürüyelim. Neyse arkadaşlar bir devam edelim biz.
Abi sen ne?
Biz bir surdaki kurs yerine mi gitsek ya?
Abi doğru.
Yok ya. Devam edelim arkadaşlar biz motor sürmemize. Bakalım başımıza daha neler gelecek yani.
Ben Los Santos diyor ya.
Ran off like roaches.
Öyle. Los Santos hadi. Los Santos en iyisi yok. Los Santos
Arkadaşlar şarkı iyi mi?
Los Santos.
Ay'a görüyoruz.
Nasıl nasıl?
Bir kere daha. Bir kere daha. Kaktüslerin yanına geldik.
Ben çok ne gördüm efendim.
Chucky'nin evine mi gitsek ya? Chucky'nin evi. Arkadaşlar Chucky'nin evi de var GTA 5'te. Çünkü bu... O pardon. Oo, lan. Eski önümde.
Hemen kalsın.
Arkadaşlar maalesef geberdi karakterimiz. Bayağı iyi yolculuklar yapıyordu. Neyse arkadaşlar biz şu an ne yapacağımızı anlamış değilim. Yani nasıl olduğunu ben de nasıl öldüğümü anlamadım. Franklin'e mi geçsek ya? Arkadaşlar bugün Franklin'le beraber ne mi yapacağız? Motora binip son gaz basıp adam polislerden kaçacağız. Arkadaşlar 5 yıldızda polislerden kaçma çok zor olacağını düşünüyorum. Bir Franklin'e geçebilir miyim?
Tamam, güzel. Fazla, tatil falan değil. Gerçekten.
Şimdi Franklin galiba evinde. Kas yapıyor.
Nerede
Tamam şimdi köpeğimiz sen dur yerinde.
Abi seni otur.
Bu motor güzel değil ama şu anlık bu motoru kullanalım. Açıl bakayım. Oy, bu araba peki nasıl? Motorumuz nerede lan bizim?
Ay.
Arkadaşlar motorumuz çalınmış. Lan niye? Motoruma bakıyor. Motoruma ne bakıyorsun lan sen? Dur be. Motor benim. Sen ne bakıyorsun lan? Bak sana RPG atarım. Bak RPG atarım. Al sana ya da. Pardon, çok pardon, yanlışlıkla oldu. Çekilir misin? Yanlışlıkla oldu. Neyse arkadaşlar biz o zamana kadar kendimize yine motor ararız. Bir güzel motor ararız. Şöyle bir güzel polislerden kaçalım 5 dakikada. Hop çekil bakayım. Hop. Bu motor zaten çok az. Şöyle büyük ihtimal motor bu taraflarda çok az. Çekil pardon. Çekil bakayım. Of. Yukarıdan fırlasaydı çok üzücü olur. Tamam arkadaşlar şimdi ben bakın RPG'yi bıraksın ama ya. RPG ağır bir silah. Şöyle bir lütfen çekilelim. Şuradan. Polis oradan mı geliyor ya? Yok oradan gelmiyor. Farklı. Çekil lütfen. Oo, geliyor polisler. Gerizekalı çekil. Çekil çekil çekil. Tamam. Ben şimdi hemen Michael'ı arayalım. Michael nerede? Jimmy'yi de mi arasak ya?
Abi
What you gonna do? What you gonna do when it came for you? Arkadaşlar size özel konser vereceğim.
I thought you defriended me or delisted me or whatever.
What you gonna do? What you gonna do when it came for you?
Come on by.
How bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when I came for you? How bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when I... Arkadaşlar şimdi Michael'a geçeceğim direkt Franklin gelsin diye. Ama önce bir rampadan atlayarak değil mi? What you gonna do? What you gonna do when I came for you? How bad boys, bad boys, what you gonna do? Arkadaşlar Franklin havada havalı atlarken. Oo. Karakter değiştirme zamanı. Tamam Michael'a geçelim. İyi atladık.
Şimdi Franklin direkt bizi alacak. Gel bakalım Franklin. Konuşma lan. Kim konuşuyor? Pis ses kimden geliyor?
Abi artık.
Çekil bakayım.
Hadi bağla başladık.
Arabasına vuramıyoruz. Çekil. Al senin arabanı. Al. Al.
Bekleyen sana bomba atıyorum.
Çatladı. Çatladı. Kırıl lan. Kırıl lan. Başlarım senin arabana lan. Bu araba ne lan? Git bize motor bul. Gel bakayım. Takip et beni. Keltoş kafalı. Gel gel ya. Sen araba şimdi göreceksin, gel. Gel yanıma. Araba dediğim böyle olur. Bak gel gel. Gel Franklin gel. Gel, araba dediğim böyle olur. Bak. Oy, hangisini alayım? Şöyle şunu alayım işte. Bak. Anladın mı? Bin bakayım. Jimmy'yi de arayalım. Bu araba iki kişilik miydi lan? Doğru, bu araba iki kişilik.
Abi baba tek kişi. Abi tek kişi.
Sakin oluyoruz. Şimdi
Abi baba iki kişi oldu.
bu arabayla her yere gideriz arkadaşlar. Araba uçuyor, her yerden gidiyor arkadaşlar. Araba her yerden uçuyor gidiyor. Araba o kadar hızlı ki kontrol edemiyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. Turbo eklenmiş. 3 kere turbo eklenmiş bir araç.
Çık hadi çık.
İnsanları ateş ediyorum ki polisler gelsin. Al sana da ben. Al sana, al sana. Bir saniye. Hop, arabamızı çeviriyoruz. Bir saniye lütfen. Çekil bakayım. Şimdi 2 dakikada soymayacağım direkt. Adama RPG atıyorum. Öldü. Tamam, hadi kaçıyoruz. Franklin kaç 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 kaç. Polisler geldi. Heyecan başladı arkadaşlar. Ben birazcık ateş edeyim. Beni görsün. Görün lan beni. Sizden böyle kaçarım. Adam olun lan. Yapıyorsun Franklin.
Kaçıyoruz. Helikopterler gelebilirsiniz. Biz bu araçtayken bizi kimseye yakalayamaz. Araba gitti bile. Bu araba o kadar hızlı ki anlatamam arkadaş. Gelin lan gelin, hepiniz gelin, hepiniz gelin, hepiniz gelin. Çıkmaz yola mı geldik? Ciddi misin sen? Dur dur, buradan bir çıkan yol vardır ya. Kim? Hayır hayır hayır. Bu araba buradan geçer mi? Ne olacak şimdi? Franklin öldü. Kaç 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 kaç. Franklin boğuldu lan, boğuldu. Hadi gir alta biraz ya. Derin değil mi burası? Yüzerek kaçmaya çalışıyor Michael. Michael şu an korkudan ölüyor arkadaşlar. Michael'ın yaşadığı duruma bakın. Franklin öldü. Biraz sonra kesin Jimmy'yi arayacağım yani, başka çarem yok. Hayatta kalmaya çalışan polislerden. Oo, kaç kaç kaç. Nerede o? Neredesin lan sen? Gel gel, sen RPG istiyorsun galiba. Lan niye atamıyorum? Suda mıyım ben? Hayır ya. Aa tamam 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 tamam, kurtulacağız. Kurtulacağız. Bu Backrooms işkencesinden geleceğiz ama kurtulacağız. Vuruyorlar lan.
Ben Türkçe sınav koyunlara. Telefonumu koydum. Türkçe geliyor.
Backrooms işkencesine girdik gibi oldu arkadaşlar birazcık. Yok söylemiyorum. Sonra ben buradan anca Jimmy'yi araya kurtulabilirim. Jimmy'nin beni alması lazım.
Jimmy çabuk gel lan çabuk.
Ya Türkçe var mı?
Biliyor musun?
Diyorlar ki hey hey. Adımız galiba şey ya. Elena ne? Ne gibi? Elena. Annem bize. Haberim var ama yani nerede bu falan diyor. Bir de konum atıyorum. Diğerlerini izliyoruz. Burada ile Elena senin dalga geçiyorsun falan diyor. Türkçe konuşuyorum. Elena diyor ki geri zekalı ben nerede?
Jimmy sen nasıl şerefsiz bir şeysin lan? Kurtulduk mu lan?
Bizim senin bak.
Franklin'in diyecekleri. Arkadaşlar polislerden kurtulduk ve Franklin'e geçtik. Ama Franklin'in markanın arabası çok kötü durumlara geldi. Dur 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 şimdi. O ne öyle?
Evet, şu oyunu indirelim.
Korkma ya. Sen atmayacağım. Yapacak bir şey yok. Al sana da bir tane. Patladım mı? Ne oluyor ya? Niye bu kadar korkuyorsunuz? Alt üstü bir RPG. Uhu. Kaçın arkadaşlar. Kaçmalıyız. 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 Şimdi beni buradan bulun da görelim bakalım. Bulana RPG atacağım. Beni buradan bulamazsın zaten. İhtimali yok. Şöyle şuradan size RPG biraz.
Abi buradan hepsini aldık ya.
Gelen var mı? Gelen varsa göreceğiz ama. Gel bakayım gel.
Neydi?
Bombaladık ama onları da öldük ama biz de öldük. Arkadaşlar canlı yayına kimse katılmıyor ya. Eğer kimse böyle katılmasa 24 dakikadır yayındayım, kimse katılmıyor. Kapatacağım bu yayını ya.
Ya yeter ya.
Kapatıyorum arkadaşlar.